C S iki ile birlikte gelen smoke hem objelerin pozisyonuna ve şekline göre şekil alıyor hem de üzerine ateş ederek delikler açabiliyorsunuz. Bunun aynısını Unity'de elde etmeye çalışacağız. Test etmek için bir ortam oluşturarak başlıyorum. Hem şeklini alabilmesi için boşluklu bir alan oluşturuyorum, hem de şeklinin deforme olup olmayacağını görmek için küp, kapsül gibi farklı objeler oluşturuyorum. Öncelikle videonun bu kısmında gördüğümüz küpler halinde oluşan bir particle oluşturmaya çalışacağım. Particle oluşturarak başlayacağım. Resetliyorum. Videodaki gibi küplerden oluşmasını istiyorum. Bunun için billboard yerine mesh diyorum. Küp olsun. Materyal olarak da yeni bir materyal oluşturalım. Grid texture'ı vereceğim. Bunu kullanabiliriz. Smoke particle'ı on sekiz saniye civarında sürüyor. Start lifetime'ı on sekiz diyebiliriz. Şu anki gibi sürekli akmasını istemiyorum. O yüzden emission'da rate over time'ı sıfırladım. Şu bursts kısmına ekleme yapacağız. Burada anlık patlamalar oluşuyor. yüz yirmi sekiz tane particle çıkarsın tek patlamada. Totalde sekiz patlama olsun. sıfır nokta bir saniyelik aralıklarla yapsın bunu. Gördüğünüz gibi smoke patlaması gibi bir patlama oluyor ama particles bin diyor. yüz yirmi sekiz çarpı sekiz bin yirmi dört olmalı. Yani max particle bin yirmi dört. Şu anda bin yirmi dört adet particle oluşturuyor ve on sekiz saniye sürüyor. Şekil olarak cone değil, burada mesh seçeceğiz ve mesh'imiz de sphere olacak. Küre şeklinde oluşsun istiyoruz. Aşırı uzağa gidiyorlar. Bunların hızını sınırlamamız lazım. Hızlı başlayıp yavaşlamalarını istiyorum. Dolayısıyla limit velocity dememiz gerekiyor. Speed'ini sıfır diyelim. Damp'ın yani giderek yavaşlama sıfır nokta sıfır beş olsun. Şu anda gördüğünüz gibi hızlı başlayıp bir noktada duruyorlar. Tıpkı smoke gibi. Start size'ı biraz küçülteceğim. sıfır nokta altmış beş iyi gibi. Duration'ımız toplamda sıfır nokta bir saniye aralıklarla sekiz cycle olduğu için sıfır nokta sekiz. Şu anda tüm küpler aynı yerde dışarıda birleşiyor gördüğünüz gibi. Bunların içeride de bulunması lazım. Bunun için start speed'i curve'e bağlıyoruz. Bu curve sıfır nokta sekizlik duration boyunca baştan sona ilerliyor. Yani beş ile başlayıp beş ile bitiyor. Bunu sıfır dersem beş ile başlayıp sıfır ile bitecek. Dolayısıyla restart dediğimde ilk başta oluşan particle'lar en dışa giderken en son oluşan particle'lar daha yavaş olduğu için içeride kalıyorlar. Böylece tamamı bir bütün oluşturmuş oluyorlar. Yine smoke'da olduğu gibi küçük parçalar halinde oluşup sonra büyümelerini istiyorum. Size over lifetime kullanacağız bunun için. Sıfırdan başlatacağız. Add key diyorum. Hızlıca bire çıkartıyorum. Yok olurken de aynı şekilde sıfıra insin. Evet, şöyle düzeltiyorum. Düz bir çizgi olsun hemen hemen. Restart dediğimde gördüğünüz gibi büyüyerek oluşuyorlar. on sekizinci saniyeye gelince de gördüğünüz gibi küçülerek yok oluyorlar. Looping'i de kapatalım. Loop olmasın. Ayrıca bu işlem tamamen bittiğinde de yani stop action destroy olsun. Smoke'un süresi bittiğinde kendini yok etsin. Şekil olarak hemen hemen istediğimiz smoke'u elde etmiş olduk. Ama şöyle bir şey var ki bu şu anda C S'nin ilk smoke'undan farksız. Yani bakın mesela aşağıda da oluşmuş. Veya getirip şurada başlattığımda herhangi bir şekilde objelerden etkilenmiyor. Ama bizim istediğimiz çevre etkileşimi olması. Bu yüzden de Particle'da Collision'ı açıyoruz. Collision, Collider olan objeler arasında etkileşim, yani aslında fizikle alakalı bir şey.
Burada da şu şekilde kullanacağız. Öncelikle Planes değil World, yani tüm sahneyle etkileşebilecek. Bounce'u bir olacak. Bir yere çarptığında geri sekmesini istiyoruz. E, Max Collision iki yüz elli altı değil, bin yirmi dört, yani particle'larımızın tamamında olsun. Radius'ımız da şimdilik bir olsun. Yani her bir parçayı tamamen kaplasın. Şöyle Visualize Bounce dediğimde, Restart dediğimde gördüğünüz gibi şunların hepsi particle ve küpün altına da ulaşamıyorlar. Çünkü çarpıp geri sekiyorlar ve tüm particle'lar burada oluşmuş oluyor. Visualize'ı kapatalım. Bunu şöyle şuraya getirip restart dediğimde de gördüğünüz gibi duvarın içine geçemiyor. Aynı zamanda şurada denersem kapsülün ve küpün etrafından dolaşmak zorunda kalıyor.
Böylece hem küre şeklini oluşturan hem de çevredeki objelere göre şekil alan bir particle oluşturmuş olduk. Şimdi de bu particle'ı smoke görüntüsüne daha benzer bir hale getirmeye çalışacağız.
Şöyle bir smoke texture'ım var. İçinde dört farklı smoke görüntüsü. Bunları animasyonlu şekilde kullanarak particle'ı smoke'a benzetmeye çalışacağım. Particle materyalimi Universal Render Pipeline Particles Lit yapıyorum. Texture olarak veriyorum. Transparan olacak. Receive Shadows'a gerek yok. Particle'ıma geliyorum, başlatıyorum. Şu anda çok kötü görünüyor gördüğünüz gibi. Bunu düzeltmek için Texture Sheet Animation'ı açıyorum. Grid şeklinde olacak. ikiye iki. Her bir satırda ve sütunda iki farklı texture var demek. Time modu F P S yapalım. Her bir karede bir kez değişsin. Restart dediğimde gördüğünüz gibi smoke'lar oluşuyor ve her bir karede değişiyorlar. Farklı texture'a geçiyorlar. Start frame'imi de sıfır ile üç arasında herhangi bir frame rastgele olacak şekilde yapıyorum. Artık render modumu mesh değil de billboard diyebilirim. Aralardaki boşlukları kapatmamız gerekiyor. Start size'ımı bir diyorum. Size büyük olunca çok daha boşluksuz oldu. Bununla birlikte collision'ımda radius'ı artık bir değil de sıfır nokta beş yapacağım. Çünkü gördüğünüz gibi görselde boşluklar var. Küp gibi tamamını kapatmıyor. Restart dediğimde gördüğünüz gibi iç içe bir şekilde çok daha smoke'a yakın bir görüntü oluşmuş oldu. Son olarak renk vereceğim. Başlangıçta iki farklı renk arasında random gitsin istiyorum. Beyazla açık gri dersek gördüğünüz gibi bir smoke görüntüsü elde etmiş olduk. Son olarak sort modu, yani sıralamayı da oldest in front, yani ilk oluşan en önde görünecek şekilde yaparsak daha güzel görünecek. Şurada denerken de gördüğünüz gibi bulunduğu yerin şeklini alıp ona göre ilerliyor. Şu tarafta yaparsam da bu şekilde oluyor.
Şimdi bu smoke particle'ının delinme davranışını yapmaya çalışacağız.
Particle'ımıza bir layer vererek başlıyorum. Particle adında bir layer oluşturuyorum. Particle'ımıza ekliyorum. Collision kısmında collides with, yani etkileşime gireceği layer'lar var. Buradan particle'ı çıkartıyorum. Daha sonra particle'ımın kendisine bir sphere collider veriyorum. Particle'ın tamamını kapsayacak şekilde bir radius ayarlıyorum. Biraz da taşması iyi olur. beş diyelim. Bu layer ayarlamasını yapmasaydık bu collider'dan dolayı particle'ların hepsi etkileşime girecekti ve istemediğimiz bir sonuç oluşacaktı. Bir script oluşturuyorum. İsmi particle shoot. Sahnede shoot adında boş bir obje oluşturalım. Scriptimizi buraya atalım ve açalım. Gereksiz yerleri siliyorum. Serialize field private Layer mask hit layer diyorum. Vuruşlarımızın etkileneceği layer'lar, yani particle layer'ı. Serialize field private float threshold diyorum. Bu da ateş ettiğimiz noktadan olan uzaklık. Ne kadar alana ateş edeceğimiz. Son olarak private camera main cam. Kameraya ihtiyacımız var. Main cam eşittir kamera nokta main. Bunu update her seferinde kullanmak performanslı değil. Update içerisinde if input nokta get mouse button down sıfır, yani sol tıklama durumunda bir ray atacağız. Öncelikle vektör üç ray point eşittir input nokta mouse position. Mouse'la o an ekranda nereye tıkladıysam oradan ray göndermesini istiyorum. Ray, ray'imiz de main cam nokta screen point to ray, yani direkt olarak kamera üzerinden ray oluşturabiliyoruz. Hangi pozisyon? Ray point'imiz, yani mouse'la tıkladığımız alan. If physics nokta raycast ray'imiz belli. Out raycast hit hit layer mask'imiz de hit layer. Tıkladığımızda atılan ray hit layer'ına çarparsa bunu hit'e çıktı olarak ver diyoruz ve içeride shoot particle diyeceğiz. Bunun için bir metod oluşturuyorum. Private void shoot particle, particle system, particle S Y S ve vector üç position, yani hangi noktadan vurulduğu particle'a burada çağırabiliriz. Shoot particle, particle system'imiz hit nokta transform nokta get component, yani vurduğumuz particle'ın transformundan particle system component'ını alıyoruz direkt olarak. Position'ımız da zaten ray point. Öncelikle particle'larımızın, yani particle sistem içerisinde oluşan tüm particle'ları particles adında bir dizide tutmaya ihtiyacımız var. New particle system nokta particle. Bunun uzunluğu da zaten particle system nokta main nokta max particles bin yirmi dörtte hatırlayacağınız üzere. Int num particles eşittir particle S Y S nokta get particles. Bu particle'ları particles dizime veriyor ve sayısını da num particles adlı integer değerine atamış oluyor. Şimdi burada yapacağımız şey vector iki position viewport point olacak. Viewport point dediğimiz şey ekran üzerindeki hangi alana vurduğu. Bunu çözünürlükten bağımsız yapıyor. Şöyle ki en sol alt köşeye vurduysa sıfıra sıfır, en sağ üste vurduysa bire bir oluyor. Yani sıfırdan bire doğru gidiyor. Dolayısıyla her çözünürlükte aynı sonucu veriyor. Bunu elde etmek için main cam nokta screen to viewport point. Screen olma sebebi de input nokta mouse position'ın screen üzerinde bir değer olması. Position diyelim. For döngüsü açıyorum. Length olarak num particles giriyorum. Her bir particle için tek tek bakacağız. Öncelikle o particle'ın world position'ını almamız lazım. World pos eşittir particle system nokta transform nokta transform point. Transform point ile lokal olan bir pozisyonu world pozisyonuna çevirebiliyoruz. Burada da particles e nokta position diyeceğiz. Particle'ın lokaldeki pozisyonunu global pozisyona çevirmiş olduk. Daha sonra bunun da viewpoint'ini, yani ekran üzerindeki pozisyonunu almamız gerekiyor. Viewpoint diyelim, eşittir main cam nokta. Bu sefer world to viewport point diyeceğiz. Çünkü bunların pozisyonları world pos bildiğiniz gibi. Şimdi elimizde mouse'la tıkladığımız yer ve smoke particle'ının ekranda denk düştüğü yer var. Bunlar birbirine çok yakınsa bu particle'ı yok etmesini isteyeceğiz. Dolayısıyla if vektör iki nokta distance, hangi iki vektör iki? Position viewport point ve viewpoint. Mouse'umuz ve particle'ımızın distance'ı küçük eşitse threshold değerimize, bu threshold değerini dışarıdan ayarlayabileceğiz. Bu durumda particles E nokta remaining lifetime eşittir sıfır olacak. Böylece o particle'ı yok etmiş olacağız. Tüm bunları yaptığımız zaman particles dizisindeki particle'ları değiştirmiş oluyoruz. Bunu particle sistemimize tekrardan dahil etmemiz lazım. Bunun için de particle sys nokta set particles particle dizimiz virgül size olarak da num particles diyelim ve kaydedelim. Unity'ye geldiğimizde shoot objesinde hit layer olarak particle layer'ı, çünkü bu particle collider'ımın layer'ı particle'dı. Threshold olarak da sıfır nokta sıfır beşi güzel bir değer olarak buldum. Start size'ı bir yerine bir nokta yirmi beş yaptığımda daha iyi olduğunu gördüm. Gördüğünüz gibi daha sık bir smoke görüntüsü. Ayrıca tıkladığım yerlerde de delikler oluşuyor.
Böylece C S ikide yeni gelen smoke'u ve davranışlarını Unity'de hazırlamış olduk.